Herkese merhabalar. Öncelikle mutfağıma hoş geldiniz. Ballı tarifler serimizden devam ediyorum. Bugün çok lezzetli keçi peynirli ve ballı bruschetta yapacağız. Bruschetta aslında İtalyanların böyle ekmek üstü lezzetleri anlamına geliyor. Genellikle bu domatesli olanı biz biliyoruz ama ben bugün hafif tatlı ve tuzlu bir lezzet size sunmak istedim. Aynı zamanda o kadar kolay ki yani böyle misafirleriniz geldiğinde vesaire rahatlıkla yapabileceğiniz ve sunabileceğiniz bir tarif olacak. Ben bugün 2 dilim ekmek kullanıyorum. Böyle tam buğday, ekşi mayalı bir ekmek kullanacağım. Dilediğiniz ekmeği kullanabilirsiniz. İsterseniz glutensiz de kullanabilirsiniz. Normal baget ekmeği de kullanabilirsiniz. Şimdi nedir malzemelerimiz? Burada keçi peynirim var. Böyle yumuşak bir keçi peyniri. Siz de yumuşaklardan kullanırsanız çok daha güzel olur. Keçi peynirimi şöyle çatalımla bir ezeceğim. İçine birazcık böyle zeytinyağı da ekleyeceğim ki böyle daha bir lezzet katalım. Ardından ekmeklerin üzerine alacağım ve de fırına vereceğim. Dediğim gibi kolay bir tarif yapıyoruz. Şöyle çok az zeytinyağı gezdiriyorum. Biraz tuz ve karabiber, tuz gezdirmeyeceğim ama karabiber gezdireceğim. Çünkü zaten tuzlu bir peynir. Eğer tuzsuz bir peynir kullanıyorsanız tabii ki kullanabilirsiniz. Biraz da böyle kekiğim vardı. Kekiği en son üstüne de ekleriz ama taze kekik pişirmeden böyle onu da eklemek istiyorum. Şöyle ufak parçalarını alıyorum kekiğimin ve de çatalımla eziyorum. Keçi peyniri yerine böyle beyaz peynir de olabilir bu arada. Hani evlerinizde genellikle bulunan peynirleri de tercih edebiliriz tabii ki. Şöyle harika ezdim. Hem karabiberi hem zeytinyağını güzelce böyle harmanlamış olduk. Şimdi şuradaki 2 dilim ekmeğim vardı hatırlarsanız. Şöyle ekmeğin üzerine alıyorum peynirlerimi. Yeteri kadar, istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Birazcık da yayacağım şimdilik, böyle koyuyorum ama. Evet. Ekmeklerimiz hazır. Şimdi önceden ısıttığım fırınıma yerleştiriyorum. Bruschettamı yaklaşık böyle 5-6 dakika kadar fırında beklettim ve üzeri gayet güzel kızardı. Sizler de görüyorsunuz. Şimdi en sevdiğim kısma geçtik. Üstüne balımızı koyacağız, cevizimizi koyacağız ve istersek birazcık daha kekik koyacağız. Ben bugün bal parmağın ıhlamur balını kullanacağım. Biliyorsunuz ki ıhlamur çok değerli bir bitki. Tadı olsun, gerek kokusu olsun. Gerçekten çok özel bir bitki. Ve de hem insanlar tarafından hem de arılar tarafından çok da seviliyor, tercih ediliyor. O nedenle ben de bugün bu monoflora balını kullanmak istedim. Hem de keçi peyniriyle çok güzel de uyum sağlayacağını düşünüyorum. Şöyle açıyorum. Biliyorsunuz ki metal, porselen veya cam kullanıyoruz. Eğer kullanacaksanız kaşık, tahta kullanmıyoruz. Şöyle Bir kaşık kadar hepsini üzerine alacağım. Bol bol koyabilirsiniz. Hatta bir değil iki kaşık koyacağım. Aroması çünkü gerçekten inanılmaz etkiliyor bu tarifi. Dilerseniz bu tarife böyle en son armut dilimi de koyabilirsiniz. Gerçekten o da çok güzel oluyor. Bu arada nar da koyabilirsiniz üzerine, böyle renk versin istiyorsanız hafif. Ama ben o yüzden kekiği tercih edeceğim üzerine renklendirmek için. Evet, keçi peynirli ve ballı bruschettamız hazır. Umarım sizler de birer şans verirsiniz. Başka ballı tarifler bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.